Dostlarım, herkese merhaba. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sizlere saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı'nın boy, kilo ve klavye sınavları hakkında konuşmuş olacağız. Sizlere bu yönde bilgiler vermiş olacağım. Çünkü bununla ilgili birkaç soru alıyorum sürekli. Aynı sorular oluyor bunlar genelde. Onları şöyle bu videoda açıklamış olacağım sizlere arkadaşlar. Tabi buraya geçmeden önce şunu da söyleyeyim sizlere. Mübaşir alımları da veya işte teknisyen veya şoför alımları, bizler de boy kilo ölçümüne veya klavye sınavına tabi tutulacak mıyız diye sorular geliyor. Hayır arkadaşlar, sizler sadece sözlü mülakata tabi tutulacaksınız, tamam mı? Herhangi bir e, işte boy kilo ölçümüne veya klavye sınavına dahil olmayacaksınız, bilginize. Peki en çok sorulan sorular hangisi? En çok merak edilen sorular hangisi? Önce size bunu bir kısaca özetleyeyim, sonra videomuza başlamış olalım sevgili arkadaşlarım. Evet, e, boy kilo ölçümünün şartı nedir? Bizler nasıl hesaplayacağız gibi birçok soru alıyorum arkadaşlar. Veya e, ne zaman yayınlanacak ve bizler nereden takip etmiş olacağız gibi sorular geliyor. Veya işte klavye sınavı ne zaman yayınlanacak ve bizler ne zaman klavye sınavına tabi tutulmuş olacağız diye birçok soru alıyorum arkadaşlar. Ve önemli olan birkaç soruya daha şöyle değinmiş olacağız sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? Arkadaşlar şunu öncelikle belirtmek isterim ki infaz koruma memuru için boy şartı erkeklerde yüz yetmiş santim olarak belirlenmekte. Kadın adaylarda ise yüz altmış santim olarak belirlenmiş durumda. Peki bizler bunları hesaplarken hangi yönde hesaplamamızı yapmalıyız gibi birçok soru aldım. Hemen birkaç örnek verelim arkadaşlar. Mesela yüz yetmiş beş santim boyunda olan bir erkek adayı düşünelim. yüz yetmiş beş santim boyunda olan birinin kilosu nasıl olması gerekiyor? Arkadaşlar yüz yetmiş beş santim son iki rakamı kaç? yetmiş beş. yetmiş beş artı on üç kaç oluyor? seksen sekiz. seksen sekiz kilodan fazla olmaması gerektiğini söylüyor. Eğer seksen dokuz kilo olursa sıkıntı. seksen yedi olur, seksen beş olur, seksen dört olur, seksen üç olur. Peki en az kaç olması gerekiyor diye soracaksınız şimdi. yüz yetmiş beş son iki rakamı kaçtı? yetmiş beş. yetmiş beş eksi on yedi kaç oluyor? elli sekiz. En az elli sekiz kilogram olması gerekir. elli yedi olursa olmaz. Demek ki yüz yetmiş beş santim boyunda olan birinin kilosu elli sekiz ile seksen sekiz arasında olması gerekiyor. seksen dokuz olursa sıkıntı olur. elli yedi olursa sıkıntı olur. bir kilodan bir şey olur mu demeyin. Olur arkadaşlar. Bizler komisyonun ruh halini bilemeyiz. Çok iyi de olabilir, inisiyatifli de olabilir, katı kurallı da olabilir. Hiç bilemeyiz. Veya işte e, kesinlikle kabul etmeyen biri de olabilir. O yüzden bizler bunların farkında olaraktan boy kilo ölçümlerine tabi tutulmuş olalım arkadaşlar. Bir tane daha örnek verelim. İyice bir pekiştirmiş olalım beraberce. yüz altmış dört santim boyunda olan bir bayan arkadaşımızı düşünelim.
altmış dört değil mi son iki rakamı? altmış dört artı on üç kaç oluyor? yetmiş yedi. yetmiş yedi kiloyu geçmemesi gerekiyor. yetmiş sekiz kilo olursa sıkıntı. yetmiş altı olursa sıkıntı olmaz. yetmiş altı, yetmiş beş, yetmiş dört olursa hiçbir sıkıntı yok. yüz altmış dört dedik. altmış dört artı, daha doğrusu eksi on yedi dersek bu sefer de kırk yedi kilodan aşağı olmaması gerekiyor. kırk altı olamaz, kırk beş olamaz, kırk dört olamaz. Ama kırk yedi ile yetmiş yedi arasında bir kiloya sahipse yüz altmış dört boyundaki bir bayan arkadaşımız herhangi bir sorun olmaz. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da bu şekilde ayırt etmiş olalım lütfen. Peki kaç katı kadar aday çağrılmış olacak? Bizler hangi aşamadan sonra sözlü mülakata tabi tutulmuş olacağız diye soracaksınız arkadaşlar. Ee, mantıklı yorumlar geliyor. Ben yorumlarda görüyorum. Ya hocam mesela atıyorum işte on kişi alınacak bir ilde. on kişinin üç katı kaç oluyor? otuz. O otuz kişi, otuz kişi içerisinden eğer mesela e, dokuz kişinin boy kilosu tuttu, tuttuysa e, on kişi alacaksa bir kişi dışarıda kalıyor. Onu nasıl tamamlayacak? Ben düşünüyorum ki yedek liste zaten açıklanmış olacak arkadaşlar. Hani sizler atıyorum e, asiller olmadığı takdirde, boy kilo ölçümü orantısız olduğu takdirde bu sefer yedeklere e, yer vermiş olacaklar diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Peki boy kilo ölçümünü geçen herkes sözlü mülakata tabi tutulur mu? Evet arkadaşlar, direkt olarak sizler sözlü mülakata hak kazanmış oluyorsunuz. Yani boyunuzda kilonuzda sıkıntı yoksa direkt olarak sizler sözlü mülakata tabi tutulmuş olacaksınız sevgili arkadaşlar. E peki ne zaman açıklanacak? Hatta şu konu buraya da geldi, onu da cevaplayayım. Arkadaşlar dokuz Nisan'da açıklanmış olacak. dokuz Nisan'da sizler kazanıp kazanmadığınızı, boyu, yani puanınızın yetip yetmediğini görmüş olabileceksiniz. Puan üstünlüğünden sonra da boy kilo ölçümüne tabi tutulacaksınız. Boy kilo ölçümünde puanın veya sözlü mülakatta puanın bir önemi kalmıyor artık. Sizler sıralamaya girdiğiniz takdirde artık ondan sonraki süreçte sizin performansınıza kalmış demektir sevgili arkadaşlarım. Evet. Ondan sonraki süreçte peki bizler ne zaman boy kilo ölçümüne tabi tutulacağız diye soracaksınız. on iki Nisan'dan sonra arkadaşlar. Hani Nazilli Belediyesi, Nazilli Belediyesi diyorum. Nazilli Adliyesi'nin açıklamış olduğu duyuruya göre on iki Nisan'dan sonra hemen hemen bütün adliyelerde bu e, yayınlanacaktır kısa bir süre içerisinde. Sizler sürekli takip edin arkadaşlar. on iki Nisan'dan sonra sizler boy kilo ölçümüne tabi tutulacaksınız. Bu on üç Nisan olur, on dört Nisan olur, on beş Nisan olur. Artık hangi güne tekabül ediyorsa bilemiyoruz. Ee, gününüzü orada belirlemiş olabileceksiniz, görmüş olabileceksiniz arkadaşlar. Peki biz bunları nereden takip edeceğiz diye soracaksınız. Sizler başvurduğunuz adliye sitesine gideceksiniz arkadaşlar. Hangi adliyeye başvurduysanız, hangi adliyeye sizler başvurunuzu yaptıysanız oradan kontrollerinizi yapmış olacaksınız. Yani günde bir kez kontrol edin arkadaşlar. Özellikle dokuz Nisan'dan sonra, hatta dokuz Nisan'a yaklaştığınız takdirde kontrollerinizi yapmış olun arkadaşlar. Evet.
İnşallah tez vakitte duyurular gelir ve sizler de bu meraktan kurtulmuş olursunuz diye umut ediyorum sevgili arkadaşlarım. on iki Nisan'dan sonra sizler boy kilo ölç-, boy kilo ölçümüne tabi tutulduktan sonra da sizler sözlü mülakata hak kazanmış olacaksınız orantılı olduğu takdirde. Peki klavye sınavı hakkında biraz konuşalım arkadaşlar. Klavye sınavında sizler yine dokuz Nisan'da e, duyurulmuş olacak. Yani isimlerinizin var olup olmadığını, puanınızın yetip yetmediğini yine başvurduğunuz adliye sitesinden öğrenebileceksiniz. Hangi adliye sitesine başvurduysanız oradan öğrenebileceksiniz sevgili arkadaşlarım. E, dokuz Nisan'da yayınlanmış olacak. Sizler de yirmi altı Nisan'dan sonraki süreçte klavye sınavına tabi tutulmuş olacaksınız sevgili arkadaşlarım. İnşallah dilediğiniz yerlere güzel bir şekilde gelmiş olursunuz ve en iyi noktaya sizler ulaşmış olursunuz diye umut ediyorum. Tüm takipçilerime ve dinleyicilerime en içten samimiyetimle sizlerin iyi bir noktaya gelmesini tabii ki de isterim sevgili arkadaşlarım. Peki klavye sınavında sizler doksan kelime aşağısına yazarsanız otomatikmen elenmiş oluyorsunuz. doksan kelime ve üstü yazdığınız takdirde herhangi bir sorun olmayacaktır arkadaşlar. Hani, e, doksan kelimenin üzerinde yazanlar arasında en çok, e, doğru kelimeye ulaşan kişi belirlenmiş olacak ve üç katı kadar aday sözlü mülakata tabi tutulmuş olacak. Hani yirmi katı kadar aday çağrılıyor uygulama sınavına. Bunun bilgisini de vereyim sizlere. yirmi katı kadar aday çağrıldığı için de çok ciddi bir rakama tekabül ediyor. Hemen hemen her yerde yetmiş puanla kapatmış olacak Allah'ın izniyle. Hani zabıt katipliğine başvuran arkadaşlarımız hemen hemen hepsi E, uygulama sınavına tabi tutulmuş olacak. Tabi e, bütün Türkiye için genellemiyorum bunu. Bazı yerler yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört ile kapatmış olabilir. Ama birçok yer yetmiş ile kapattığını rahatlıkla söyleyebilirim. Zaten duyumlar aldıkça sizlere paylaşmış olacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. yirmi katı kadar aday içerisinden sizler ilk üç katı kadar adaya çağrılmış olmanız gerekiyor. Yani sizler e, sözlü mülakata katılmak istiyorsanız klavye sınavında çok iyi bir performans ortaya koymanız gerekmektedir sevgili arkadaşlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Duyumlar aldıkça kanalımıza yer vermeye çalışmış olacağım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak bilgilerden ve süreçlerden haberdar kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.